Bak. Gidin buradan. <laughs> Allah çarptı. Dur sarı kız. Bak. Hı. Bunu kırabiliyor muyuz? Aa! Aa! <laughs> Yanlışlıkla, üzgünüm, merak ettim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Şöyle Mil adında bir yer geldi. Şöyle hemen gidelim. Hayır. Hayır. Bak o benim şekerime. O nimet biliyor musun? Heh. Allah gelme. Aralarında bir civciv eksilmiş olabilir. Zor kurtuldum. Ne? Ne? Bak. Bana bir daha yaklaşayım deme. Ne? Değirmenci olmak istemişimdir hep. Kandırıldım arkadaşlar. Un buraya gelmiş. E, düğme yok. Nerede? Aa, ben ta oraya çıkamam. Heh, buradayım. Döküldü. Üretiyor. Aa. Şimdi buradan dökülecek. Dökün. Un kabları diyor. Ben bunu istiyorum. Hayır. Alam alamıyormuşum ya. Neden dik bir ses geliyor öyle?
Arkadaşlar bir tane daha alacağım. Hayır şimdi olmaz Melton. Hayır hayır gelmeyin chicken truckler. Bu benim. Hayır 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 hayır. Lütfen. Aa, anahtar falan diyor. Nerede? Arayalım her yeri didik didik. Nerede var? Nerede anahtar? Ha, oo, evet anahtar buldum. Arkadaşlar ben izliyorum ya. Bak izlediğim bu yeri hatırlamadım. Bilerek izledim çünkü İngilizcem yok. Doğru düzgün. Aslında bütün ailem var diyor. Yani çok iyi biliyor diyor. Şimdi ineğe süt dolduralım lütfen. Aa. <laughs> Ay, bu ne aldım buraya koydum. Şunu ah, yaktım bunu. Bitti işte. Sus Melton. Seni tamam boşverin arkadaşlar. Pizza yapma zamanı. Görevler. Lütfen ineği sağlayalım. Evet. Evet evet evet. Evet evet evet. Dur. Dur sarı kız. Bak. Hı. Bunu kırabiliyor muyuz? Aa. Aa. <laughs> Yanlışlıkla üzgünüm. Merak ettim. <laughs> Hayır. Hayır hayır hayır. Kırılmadı ya, yanına şükredelim. Şimdi herhalde unla bunu karıştıracağım. Aa, bir tane daha civciv mi? Ne oldu? Merhaba. Hayır. Baba geliyor. Nerede diyor? Bakıyor. Unumuzu da alalım. Ha, bakın. Ama unum azalmıyor. Sonsuz un yapmanın tarifi. Bak.
<laughs> Hayır hayır hayır, yakındaymış yakındaymış yakındaymış. Bak. Gidin buradan. <laughs> Allah çarptı. Hayır hayır hayır. Kızgınmış hala. Unumu yiyor. Bu benim unum. Aa, unum düşmüş. Ah, gel bakayım. Al. Al onu koydum. <laughs> Ne? Ya yeter. Oynama. Yam, yam. Bunu buraya mı? Ha. Bunu ev bitmemiş. Şimdi tereyağı koy diyor. Koydum. Tuz koy. Mix diyor. Ne yapacağım? Buna sos dökeceğim değil mi? Bak. Tam pizzayı kes, ineği yedir falan diyor. Neden? Neden ya? Bu benim pizzam ama. Tam sos suyu koy diyor. Hayır. Görev bitmiş olsa da ben böyle yapacağım. Arkadaşlar çok renkli yapacağım. Elim tutuyor ki gerçek hayatta olmuyor. Ben bunu tabak zannediyorum ya. Tabak çok benziyor. Nerede? Ha. Domates de güzel oluyor. Hop. Bir gelsin bakalım. Et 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 et. Bu çok güzel olur bak. Hop.
Sucuk. Hop. Hop. Şuna bak, mükemmel. Şu şahesere bakın. <laughs> Şunu alacağım. Pişsin hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz? Ben de pişeceğim. Hop. Bak en kötüsünü onu ineğe vereceğim. Bu. Bak bu en kötüsü. Gel. Uy. Arkadaşlar bu son görevmiş. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman herkese bye bye. Bye bye.